Şimdi e, Cübbeli'de de e, diyor ki Cübbeli, e, Mehdi yüzyıllar sonra gelecek. Siz de etrafına onu toplandınız, Mehdi zannediyorsunuz. Yazıktır çocuklarına diyor, milletin çoluğu çocuğu var diyor. <laughs> Böyle kendine has klasik üslubuyla. Yani bunlar dağılacak. Ben, ha ya Mehdi değilmiş hoca diyecekler. Ben yani Mehdi. O zaman ne işimiz var? Hadi bize müsaade diyecekler. O da müjdeyi verdi yani o Mehdi değildir gibisinden. İddiası da şu, diyor ki Mehdi e, zaten diyor böyle bir şey, olay yok diyor. Yani yedi bin yıl diye bir konu yok diyor yedi bin e, ümmetine.
Evet.
Halbuki Suyuti'nin sekiz tane net sahih hadisi var. Suyuti'den gelen hadis, sekiz tane sahih hadis var. Bir de bunu İmam-ı Hanbel gibi büyük hani, yani mezhep imamları savunuyor. Tabarani savunuyor, Teberani savunuyor, Elmalı Hamdi savunuyor ve bütün ehl-i sünnet uleması savunuyor.
Evet.
İkinci delili de diyor ki yüz, e, güneş batıdan doğduktan sonra diyor, zaten yüz yirmi yıl insanlar daha yaşayacak diyor. Ya kardeşim yüz, e, güneş batıdan sonra imtihan kalkıyor mu? Kalkıyor.
Evet.
yüz yirmi yıl insan niye yaşasın? İmtihan yoksa dünya olur mu?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani bunu etrafındaki insanlar sormuyor mu ona?
Evet.
Ayrıca o yüz yirmi yılla ilgili çok ayrı hadisler de var. Ama önce şu yedi bin yılla ilgili bir hadisleri oku.
İnşallah.
Bakın yedi bin yıl olmasının şey önemi şurada. E, yedi bin yıl takvim olarak veriyor peygamber. Kıyamet vaktini belirlememiz için. Diyor ki beş bin altı yüz yıl geçmiştir diyor.
Hı hı.
Ben, ben çıktığımda bin dört yüz kalıyor.
Evet.
Hı hı.
E bin dört yüz otuzdayız. En fazla Hicri bin beş yüze kadar ümmetin icabet ömrü. bin altı yüze varmaması gerekiyor. E Said Nursi de bin altı yüze varmayacak zaten diyor. bin beş yüz kırk beşte yani iki bin yüz yirmide kıyamet kopacak diyor. Muhbir-i sadıktır peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün dedikleri çıkmış ama bakın normalde konularda bir veya iki tane hadis vardır. Bu konuda sekiz tane hadis var. Sırf Suyuti'nin aldığı.
Evet.
Buyur oku.
İnşallah. İbn Asakir diyor ki, Ebu Said Ahmet bin Muhammed Bağdadi aradaki ravi silsilesiyle rivayet etti. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan o dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim bir din kardeşinin Allah yolunda bir ihtiyacını görürse Allah Teala onun için gündüzlerini oruçla, gecelerini de ibadetle geçirmişçesine şu dünyanın yedi bin yıllık ömrü müddetince sevap yazar. İbn Adi diyor ki, Ebu İshak İbrahim bin Abdullah Nebti aradaki ravi silsilesiyle Enes Malik'ten tahric etti. O dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dünyanın ömrü ahiret günlerinden yedi gündür. Allah Teala buyurdu ki, senin Rabbinin yanında bir gün sizin saydığınız bin yıl gibidir. İbni Ebi Dünya Zemmil Emel'inde diyor ki, Ali bin Said Hamza bin Hişam'dan, o da Said bin Cübeyr'den rivayet ettiler ki, dünya ahiret haftalarından bir haftadır. İbni Ebi Hatem tefsirinde İbni Abbas'tan rivayet etti ki, dünya ahiret haftalarından bir hafta olup yedi bin senedir ve bunun altı bini geçmiştir.
Bakın çok net ifadeler değil mi bunlar?
Net
Evet.
Ve sahabiler söylüyor bunu.
ifadeler.
Ve sahabelerden gelen rivayet.
Evet.
Yani Resulullah'ın sahabeleri söylüyor.
Evet.
Evet.
İbn Abbas'tan sahih olarak nakledilen şöyle bir rivayet vardır. O dedi ki, dünya yedi gündür. Her bir gün bin yıl gibidir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun sonunda gönderildi.
Ne diyor? Sahih midir diyor.
Evet.
Bir de oku bakayım.
İbn Abbas'tan sahih olarak nakledilen şu.
Bak sahih hadis.
Evet.
Cübbeli yok diyor hadis.
Evet, yemin ediyorum.
Bir de yemin ediyor.
Yemin ediyorum.
Onun oruçla kefaretini e, vermesi gerekiyor. Yoksa fakirlere para dağıtması gerekiyor. Çünkü yalan haramdır.
Evet.
İspat ediyorum şu an çünkü.
İnşallah.
İnşallah.
Tabarani Kebir'inde diyor ki, Teberani Kebir'inde diyor ki, Ahmet bin Nadir el-Askeri ve Cafer bin Muhammed el-Feryabi nakletmişler ki, ravi silsilesiyle Dakkak bin Zeyd-ü Cüheni'den rivayet ettiler.
Teberani. Teberani evet.
O dedi ki, ben gördüğüm bir rüyayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlattım. Bu rüyada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yedi basamaklı bir minberin en üst basamağındaydı. O buyurdu ki, yedi basamaklı gördüğün minber şu dünyanın ömrü olan yedi bin senedir. Ben de onun son birinde olacağım.
Son bininde.
Evet. Maşallah.
beş bin altı yüz yıl geçmiştir diyor değil mi Peygamber?
Geçmiştir diye evet. bin dört yüz kaldı.
E, bin dört yüz kalıyor.
bin dört yüz.
Evet.
Kıyamet yakın. Ben insanları uyanıyorum. Kıyametle uyarıyorum. E, çünkü bakın torunlarının torunları görecek. Şu anki insanları.
Görecek.
Evet inşallah.
Bediüzzaman'ın sözü açık. Fakat Resulullah'a güvenmeleri şart. Çünkü vahiy ile konuşuyor Resul.
Evet.
Ve kıyamete kadar bütün olaylar bildirmiş. Devam et.
İbni Abdülhamid tefsirinde diyor ki Muhammed bin Fadıl Hamad bin Zeyd'den, o da Yahya bin Atik'ten, o da Muhammed bin Sirin'den, o da Müslüman olmuş kitap ehli birisinden rivayet ettiler ki Allah gökleri ve yerleri altı günde yaratmıştır. Rabbimin yanında bir gün sizin dünya hayatında saydığınız bin yıl gibidir. Ve dünyanın eceli altı gündür. Yedinci günde kıyamet kopacaktır. Altı gün gitmiştir ve siz yedinci gündesiniz.
Zaten e, Mehdi de diyor dünyanın ömründen diyor bir gün bile kalmış olsa diyor Allah o günü uzatacak ve Mehdi'yi gönderecek diyor.
Yani son dönemimiz.
Bakın Hicri
İnşallah.
Hı hı.
bin dört yüz e, bakın tam kıyam bin dört yüz veriyor tarih. Bak o günü uzatacak ve Mehdi'yi gönderecek diyor. bin dört yüz ile bin beş yüz arasında Mehdi, Hazreti İsa, Dabbetül Arz hepsi bitmiş olacak.
Evet. İnşallah. Evet.
İnşallah.
Ahmet İbni Hanbel İlel'inde nakletti. İsmail bin Abdülkerim Abdüssamet'ten, o da Vehb'ten rivayet etti. Dünyadan beş bin altı yüz yıl geçmiştir.
İbn-i e, Hanbel, e, Hanbeli mezhebinin kurucusu herhalde Cübbeli Ahmet'ten daha büyük alimdir. Değil mi?
Evet.
O söylüyor bunu. Biz Cübbeli Ahmet'e mi inanalım? E, İmam Hanbel'e mi inanalım? Resul, hepsinin üstünde Resulullah'a inanırız biz.
Evet. Evet. İnşallah.
Çok açık ifadesi.
Maşallah.
Hepsinde yedi bin yıldır diyor. İnşallah. Bakın onun meşhur bir sözü var o. Ee, hani yüz yirmi sene geçecek diyor ya.
Bakın şuradan itibaren devam et bakalım. Şu hadislerden devam et. Ama arada seni durduracağım çünkü açıklama yapacağım inşallah.
Tabii, tabii inşallah. Hakim, Hakim tarihinde Ebu Said bin Hamid Abdullah'tan ravi silsilesiyle o da Abdullah bin Berire'den, o da babasından rivayet ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kıyamet yeryüzünde Allah'a ibadet edilmeyen bir yüz sene geçmedikçe kopmaz.
Bakın yüz yirmi diye e, bu ilgili hadisle ilgili onun benzeri o kadar çok hadis var ki hepsi e, ahir zamanın yüz yirmi yıl olacağını gösteriyor.
Evet.
Yani yoksa güneş batıdan sonra doğduktan sonra e, yüz yirmi yıl yaşayacaklar e, şeklinde bir ifade doğru değil çünkü eğer imtihan yoksa dünya da olmaz zaten. Yani dünyanın bir amacı yok. Adam niye yaşasın? Yani niçin? E, imtihan olmayan bir insan niye yaşasın?
Yine yaşasın.
Değil mi?
Doğru.
İnşallah.
Evet.
E, güneş batıdan doğduktan sonra zaten çok büyük depremler ve zelzelelerle şey başlamış oluyor. Kıyamet başlamış oluyor. Ve imtihan kapısı kapanıyor ve melekler inmeye başlıyorlar.
Evet.
Öyle bir ortamda adam gidip ticaret yapacak, dükkanın kepengini açacak, o sırada günlük gazetelerini okuyacak, bir yandan da <laughs> kıyamet devam edecek. Şu olacak iş mi?
İnşallah değil.
İmtihan da bitmiş.
Değil hocam inşallah.
Yani Cübbeli konuşurken e, hadislere dayandırarak ve akılcı konuşsun.
Evet.
Onun bir sözü var diyor, e, <laughs> neye dayanıyor diyor. Biz mesela soruyoruz neye dayanıyor? Sonunda zaten bir ara ağzından kaçırdı yedi bin yılı, boş bulundu. Dünyanın ömrü yedi bin yıldır dedi ama hadiste yok, ayette yok diyor. Sonra toparladı ama bir kere söylemiş oldu. Detaylı anlatmış oldu. Tek bir e, hatası var o konuda. Hadis var.
Maşallah.
<laughs> Yani hadis yok demesin, var. <laughs> Hem de sekiz tane hadis var.
Evet. Evet.
Ee, zaten onun demesine göre zaten şu anki yani e, hadiste yok, ayette yok ama yedi bin yıldır diyor. E, ona göre de zaten Hicri bin dört yüz ile bin beş yüz arasında kıyamet kopması gerekiyor yine.
Evet.
Yine aynı o hesaba göre evet.
Evet.
Ama buradaki e, olay çok açık. Bakın Suyuti söylüyor.
Burada ifadeler çok açık.
Evet, evet.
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 Naim bin Hamad'dan Kaab'dan tahric etti. Dedi ki İsa bin Meryem aleyhisselam ve müminler Yecüc Mecüc'ten sonra senelerce kalırlar. Sonra gürültülü toz duman gibi bir şey görürler ve bir de bir rüzgar ki Allah onu müminlerin canını almak için göndermiştir. İşte onlar müminlerden canı alınacak son gruptur. İnsanlar bundan sonra yüz yıl daha dünyada kalırlar.
Bakın nasıl ayrı ayrı hadisler görüyor musunuz? Birbirine benzeyen fakat ayrı.
Evet.
<clears throat>
Ne din ne sünnet tanırlar. Yabani merkepler gibi birbirleriyle buluşurlar. Kıyamet de onların üzerine kopar.
Mesela bu da apayrı.
Demek ki bu konuda yüz yirmi yılla ilgili e, bir şeyler duyulmuş sahabeler arasında fakat karıştırılmış.
Ama aynı sonuca işaret ediyor, evet.
Yani bu hadislerde o zaman ittifak ettiği konuya bakılır.
Evet.
Mesela bir hadis sürekli bir konuyu işliyor ama ayrı ayrı işliyorsa, mesela biri başka türlü, biri başka türlü söylüyor da fakat bir konuda ittifak varsa orada bunu anlarız.
Evet.
Demek ki yüz yirmi yıl sürecek. Ki tam uyuyor zaten.
Evet. Tam uyuyor, evet inşallah.
Hicri bin dört yüzden sonra yüz yirmi yıl e, hakikaten ümmetin e, artık son devresi olmuş oluyor.
Sonuna geliyor. Evet.
O yönden tam uyuyor. Evet. Başka ne var aynı şeyde?
Naim bin Hamad Abdullah bin Ömer'den tahric etti. Dedi ki, Allah Yecüc ve Mecüc'ten sonra temiz bir rüzgar gönderir. Bununla Hazreti İsa, ashabı ve yeryüzünde bulunan her müminin ruhunu alır. Ve geriye kafirlerin bekayası ki onlar yeryüzünün en şerlileridirler ve yüz yıl daha kalırlar.
Mesela bak bu da ayrı bir hadis.
Daire bir hadis, evet.
Evet. Başka?
Ee, bu konuyla ilgili mi orası?
Bak Araplar diyor mesela putperestliğe dönmedikten, döndükten sonra. Bak yine çok fazla hadis var da devam ediyor. Burada da oku, şunu oku, son olanı oku.
Naim Abdullah bin Ömer'den tahric etti. Dedi ki, kıyamet Araplar eski atalarının putlarına yeniden tapmadan kopmaz. Bu sürede Deccal'den ve Meryem oğlu İsa'nın inişinden sonra yüz yirmi yıldır.
Bakın mesela bu da tamamen ayrı.
Evet. Evet.
Ama hep bak Deccal devri, Hazreti Mesih devri, değil mi?
Evet.
Mehdi devri, o devre ait bir yüz yirmi yıldan bahsediliyor.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla güneşin batıdan doğmasıyla ilgisi yok. O e, rivayetlerden herhangi bir tanesi, bu yüz yirmi yılla ilgili rivayetlerin herhangi bir tanesi. Mesela birinde başka türlü, birinde başka türlü, birinde başka türlü. E, Cübbeli işine geleni alıyor orada. Çünkü yüz yirmi yıl olunca hani Mehdi gelmeyecek demek için iyi bir delil olmuş oluyor.
Evet.
Ama bunları hesap etmemiş bu hadisleri. Yani bunları düşünmemiş. Halbuki bunları düşündüğünde konu bitmiş oluyor. Çünkü ayrı ayrı konular fakat tek bir konuda ittifak var. Ama bak yedi bin yılla ilgili hadislerde net ittifak var. Hiç ayrılık yok. Yani böyle beton gibi.
Evet.
Çok net. yedi bin yıl, yedi bin yıl, yedi bin yıl hiç açık şey yok yani. Ee, ikinci bir açıklaması yok.
Evet.
Ama bunun burada açıklaması var. Yani mesela Hazreti İsa putlara dönme, zaten şu an Araplar putlarına dönmüş oldular. Darwinizme, materyalizme dönmüş oldular. Onların put inançları oydu o zamanlar.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Eski Araplar da tesadüflerle insanların yaratıldığını, çamurlardan yaratıldığını inanıyorlardı. Bu dönemden sonra yüz yirmi yıldır duruyor.
Evet, inşallah.
Evet.
E, şu anda da başlamış durumda bu.
Sürede uyuyor.
Evet.
Tam da uyuyor.
Evet. Sürede uyuyor. Mühim olan burada hadislerin e, yoğun olarak bir e, çelişki içinde olması. Yani o konuda. Fakat bir konuda ittifak halinde olması.
Hı hı.
yüz yirmi yıl.
Evet, aynı sonuca.
Evet. Evet.
İfadeler farklı, aynı sonuca ulaşıyor.